İsmail Yaşa, İsrail kendi tuzağına düştü. Filistin direnişi hakkında bilgi toplamak ve olası bir savaş için hedef bankası oluşturmak isteyen İsrail istihbaratının Gazze şeridinde kendisi için çalışacak ajan bulmak amacıyla başvurduğu çeşitli yollar var. O yollardan biri Gazze'lilerin Batı yakaya, Kudüs'e ve 1948'de işgal edilen topraklara geçmek için kullandıkları Beyt Hanun Erez kapısında hasta yakınlarını ve tacirleri ayağına düşürmek. Gazze şeridinde tedavi imkanı olmayan hastalar Batı yakada veya Kudüs'te bir hastaneye tedavi giderken Beyt Hanun Erez kapısına geldiklerinde refakatçilerine İsrail askerleri tarafından önce olmadık engeller çıkarılıyor. Gözaltına alma tehdidi savruluyor, ardından da geçiş kolaylığı sağlama karşısında Gazze şeridinde işgal istihbaratı lehine ajanlık teklif ediliyor. İsrail istihbaratının adeta kapan gibi kullandığı kapıda aynı tuzak tacirlere de kuruluyor. İstihbarat görevlileri hasta yakınlarını ve tacirleri ajanlık yapmaya ikna edemeseler dahi sorguya çekerek direniş grupları ve belli isimler hakkında onlardan bilgi edinmeye çalışıyorlar. Örneğin İzzettin El-Kassam Tugaylarının elinde esir olan İsrail askerlerinin nerede tutulduklarını öğrenmek istiyorlar. İsrail istihbaratının Gazze şeridinden ajan devşirmek ve bilgi toplamak için kullandığı bir diğer yolda internet. Facebook, Twitter ve benzeri sosyal paylaşım siteleri. Bu nedenle Gazze şeridindeki güvenlik birimleri Gazze'li gençlere sosyal paylaşım sitelerini kullanırken dikkatli olmaları ve internet üzerinden tanıştıkları kişilere güvenmemeleri, kendileri ve çevreleri hakkında bilgi vermemeleri konusunda uyarıda bulunur. Çünkü İsrail istihbaratı görevlileri söz konusu sitelerde arkadaşlık kurdukları Filistinlileri tuzağa düşürerek bilgi almaya ve hatta ajan olarak devşirmeye çalışırlar. Önceki gün medyaya bir haber yansıdı. Haberde Hamas üyesi bilgisayar korsanlarının sahte isimler ve güzel genç kız fotoğraflarıyla açtıkları Facebook hesapları aracılığıyla İsrailli onlarca askerle arkadaşlık kurdukları, askerlerin cep telefonlarına sızdıkları ve işgal ordusunun hareketleri hakkında bilgi edindikleri belirtiliyordu. İsrail ordusu tarafından doğrulanan iddiaya göre Hamas üyesi bilgisayar korsanları genç kadınlara ve hatta İsrail kadın askerlere aitmiş gibi gösterdikleri sahte hesapları üzerinden arkadaşlık kurdukları İsrail askerlerle yazışmaya başladı. Bir süre sonra askerleri görüntülü konuşma yapabilmek için daha iyi bir uygulama indirmeye ikna eden bilgisayar korsanları söz konusu uygulama sayesinde İsrail askerlerinin cep telefonlarındaki kamera ve mikrofon özelliklerini ele geçirdi. Bu sayede askerler komutanları, birlikleri, katıldıkları operasyonlar ve hatta işgal ordusunun planları hakkında bilgi toplamayı başardılar. İsrail istihbaratı Filistinlilere kurduğu tezgahın aynısına kendi askerlerinin de düşebileceğini hesap edememiş demek ki.
İsrail yetkililer Hamas'ın bu operasyonla önemli bir askeri bilgiye ulaşamadığını iddia etse de Filistin direnişinin istihbarat savaşında ulaştığı bilgi ve beceri işgalcilerin uykularını kaçıracak boyutta. Geçenlerde Kudüs'te Filistinli bir genç kullandığı kamyonla İsrail askerlerinin toplandığı alana dalarak 4 askerin ölümüne ve bazıları ağır 15 askerin de yaralanmasına neden oldu. Kim bilir, belki de o genç ya da eylemi planlayanlar İsrail askerlerinin o gün o saatte o alanda toplanacakları bilgisini Facebook'ta güzel bir kızla arkadaşlık kurduğunu zanneden bir İsrail askerinden almıştı. İsmail Yaşa, Diriliş Postası.